Ahmet Çavuş, on dokuz yaşındayım, Mersin'den katılıyorum. dört beş yıldır sokak müziği yapıyorum. Orada insanların mutsuz olduğunu görünce içime bir ukde kalıyor böyle. Onları mutlu edebilmem lazım. Onun için çabalıyorum. Müzik iyi ki var. Hayatımın her yerinde müzik. Bazen artık insanlar diyor ki yeter artık kapat diye. Ama ben onların inadına o müziği açmaya devam edeceğim. Ben eğlenmeye geldim, eğlendirmeye geldim. Ben ne kadar eğlenebiliyorsam bence insanlar da o kadar eğlenmeli. Böyle olduğunu düşündüğüm için eee, güzel geçeceğini düşünüyorum. Umarım öyle olur.
Başarılar diliyorum. Yolun açık olsun. Sana güveniyorum.
Allah razı olsun abi.
Görüşürüz.
Görünce aşık oldum, gözlerine tutuldum. Alem ne derse desin, kız ben sana vuruldum. Bir gördüm aşık oldum, gözlerine tutuldum. Alem ne derse desin, le ben sana vuruldum. Mardinli güzel yarim, inan sana hayranım. Uğruna feda olsun, varım yoğum bu canım. Midyatlı güzel yarim, inan sana hayranım. Uğruna feda olsun, varım yoğum bu canım. Bülbül konmuş çalıya, aşığım Midyatlıya.
Ebru Gündeş döndü.
Ölürüm ayrılamam, düştüm kara sevdaya. Bülbül konmuş çalıya, aşığım Midyatlıya. Ölürüm ayrılamam, düştüm kara sevdaya. Mardinli güzel yarim, inan sana hayranım. Uğruna feda olsun, varım yoğum bu canım. Midyatlı güzel yarim, inan sana hayranım. Uğruna feda olsun, Varım yok bu canım. Teşekkür ederim.
Bravo!
Beyaz da döndü.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Niye Antepli yarim demedin?
Ee, ben normalde Urfalı yarim diye söylüyordum ama...
E ben de Antepliyim. Bana niye söylemedin? Aşk olsun yani.
Antepli güzel yarim, inan sana hayranım, uğruna feda olsun, varım yoğum bu canım. Antepli güzel yarim, inan sana hayranım, uğruna feda olsun, varım yoğum bu canım. Teşekkür ederim.
Bak. Antep'le Urfa prozodiye uyuyor. Bunu Kahramanmaraşlı güzel yarim diye söyler misin? Bir söyle bakayım.
Maraş.
Maraşlı güzel yarim.
Kahramanmaraşlı, Kahramanmaraşlı.
A- Abi olmuyor.
Kahramanmaraşlı gül. Öyle oluyor. Kahramanmaraşlı güzel yarim. İnan sana hayranım.
Vay.
O hayranıma bayıldık biliyor musun? Yani
Heyran
Teşekkür ederim.
dedim ki bu adam oralardan geliyor.
geldi.
Bu, o yüzden de böyle güzel söylüyor.
Ben normalde Adıyamanlıyım.
Tamam.
Ee, Urfalı diye okuyorduk ama e, orijinali...
E tamam, o coğrafyadan bahsediyoruz yani.
Evet.
Tanıyabilir miyiz seni?
Ee, Ahmet Çavuş, on dokuz yaşındayım.
Ahmet.
Evet.
on dokuz mu?
on dokuz mu? Vay arkadaş ya.
Harika.
Ee, sokak müziğiyle uğraşıyorum. Ee, Mersin'den geliyorum. Mersin'de hemen hemen bütün sokaklarında müzik yapmışımdır belki.
Okul?
Lise bitti, üniversite hazırlanıyorum.
Süper.
Ee, inşallah olursa müzik öğretmenliği hedefimiz.
Harika.
Ee, bu şekilde bir serüvenimiz var.
Ailen nerede?
Ee, babam şu an arkada.
Bir görelim mi babayı acaba?
Yok.
Yok.
Hayır, öyle bir sordun ki.
E, hoş geldiniz.
Vay amcamın güzelliği. Hoş
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
geldiniz.
Hoş bulduk.
Adınız nedir?
Abuzer.
Nasıl, neler hissediyorsunuz? Mutlu musunuz?
Teşekkür ediyorum. Çok mutluyum. Tabii oğlumun böyle yapmasını çok mutluyum. Oğlum zaten seviyor. Ben de seviyorum. Sonuna kadar arkasındayım.
Ne güzel, buralara kadar gelmişsiniz onunla birlikte. Harika.
Evet.
Ayaklarınıza sağlık.
Ab, ab, Abu,
Özellikle sizin dönmenizi de daha çok sevindim.
Benim mi Abuzer abi?
Evet.
Abimsin, bir tanesin.
Aha.
Teşekkür ederim.
Oo belli oldu.
Ama gene kararı verecek olan Ahmet.
Evet.
ama Abuzer abi bir Oğuzhan Koç hayranı olduğunu nasıl yani şarkılarını biliyor musun Oğuzhan Koç'un?
Evet.
Ya işte böyle yediden yetmişe.
Abi vallahi helal olsun ya.
Biliyorum.
Bravo. İşte bu.
Harika.
Evde sürekli okuduğum için oradan mecbur dinliyorlar.
Öyle mi? Abuzer abicim harikasın. Çok teşekkür ederim.
Oo, bir şey
Ben,
Şahane şeyler söyledin.
söyleyeceğim.
ben de teşekkür ediyorum.
Çok mutlu ettin beni.
Sağ olun.
Belli oldu.
Abu,
Ağ yerden girdi Abuzer abi.
Ya ben merak ediyorum şu an.
Abuzer abi, Abuzer abi bizi taca attı direkt.
Büyük attı yani.
Yok tamam biz yokuz ya.
Şu an merak ediyorum. Buradan döner mi?
Döner.
Buradan döner mi?
E buradan döner dediğim, e burada biz geri döneriz buradan yani. Hani koltuklar, koltuklar döner yani.
Buradan tek bir şey döner, koltuklar döner kankacığım.
Abi ben bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Ee, Murat abi dönmedi, canı sağ olsun. Ama şöyle bir şey var. Ben buraya gelene kadar abi herkes, taksiciden tut, ee, yani seni tanıyan tanımayan herkes.
Evet.
Murat'ı seç, eğer gidersen dönerse Murat'ı seç, Murat'ı seç ama sen dönmedin abi.
Yapma.
Vallahi.
Güzel bir ses tonun var. Ben böyle hani bir tık bir şey daha bekledim. Ama benim bekleyip beklemem çok önemli değil. Zaten seyirci takdiri verdi. Şarkıyı bir daha istediler.
Teşekkür ederim.
Onlar sevdiyse benim dönüp dönmememin hiçbir anlamı yok. O yüzden senin yolun açık.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Bir şey sorabilir miyim? Ee, uzun hava falan okuyor musun?
Uzun hava şöyle var. Ee, Oğuzhan abiden dinlediğim.
Hayda, oklar hep mi Oğuzhan'a göster.
Yavru yavru huma kuşu yükseklerden seslenir.
Kaçırdım. Gel.
Ya.
Ulan biriniz de uyandırın beni ya.
Ver hemen. Yar koynunda bir çift suna beslenir, beslenir.
Sen ağlama kara gözüm, kirpiklerin, kirpiklerin, kirpiklerin ıslanır ıslanır.
Ben ağlım ki deli gönül uslanır, uslanır.
Ahey ahey.
Ya bu ahey aheyle, ahey aheyle bu adamı alırsan çok üzülürüm biliyor musun abi?
Ama bu uzun havanın en önemli kısmıdır.
Doğru.
Burasını yapamayana.
Harikasın. Benim hayatımda belki de söylediğim tek uzun havadır bu. Ve ben bunu çok güzel hareketlerde mi söyledim? Bir yerde söyledim.
Üç adamda söylemiştin abi.
Üç adamla mı söylemiştim?
Evet. Ben orada duyduktan sonra abi her yerde bu uzun hava tık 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 başladı.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.
Şahanesin. Helal olsun sana.
<laughs>
Şimdi beraber şarkı söylediniz, hevesini aldın.
Evet.
E geldi sana ahey ahey yaptı.
Evet.
<laughs> Ondan da aheyden de hevesini aldın.
Evet. Ahey'e de doydun.
Beyaz ahey neydi ya? Bak ahey ahey yaptı. Ben hiçbir şey yapmadım. Bak beraber şarkı söylemeyi aldım, buraya koydum.
Evet.
Sohbeti koydum.
Evet.
Sonrasında gelecekte bir şeyler yapmak istersen desteğimi koydum.
Evet.
Sepete çok şey koydum.
Evet.
Babam ne kadar da Oğuzhan'ı istese de e ben de fena sayılmam
Evet.
Biraz da o tarafa koysana şöyle.
yani. Değil Yok bu tarafa koyayım ben.
Hepsini bu tarafa koydum da onun için yani. Onu buraya koydum, ötekini buraya. Ben de buradan aldım, oraya koydum. E bunun bütün eliklerine.
Ee, şöyle bir şey, bizimki heveslik değil, ömürlük. Yani ne kadar hevesimi almış olsam da benim çizgim biraz belli.
Allah Allah, boşa konuştuk boşuna. Evet tamam, söyle söyle.
Aa, aa, aa belli etti.
Önce sebebi sonra tamam anladım ben.
Buradan dönmez.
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 Dönmez. Beyaz boş ver dönmez.
Doğru.
Peki o zaman önce sebebi sonra kararı.
Ahiye'yi unutmaz sakın. Yani bir de çift ahey, o çok önemli.
Ee, o zaman sürprize de gerek yok. Ben Oğuzhan abi demek istiyorum.
Oh be. Gel kardeşim. Hoş geldin. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Bir tanesi.
Teşekkür ederim.
Tebrikler. Seni şöyle alayım mı?
Geçin.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Heyecanın şu an mı başladı? Orada çok rahat görünüyordun.
Ee, ben şöyle söyleyeyim. Gelmeden önce de bunu söylüyordum. Ben yani beni sahneye atın, ben öyle heyecanımı yeniyorum. Çünkü sahneye çıktıktan sonra evet.
Bambaşka bir şeye dönüşüyor değil mi senin için?
Çıktıktan sonra ve indikten sonra ipler kopuyor bende. Aşırı bir heyecan basıyor. Dilim damağım kurudu o yüzden <laughs> kusura bakmayın.
Çok güzel bir sahne geçirdin. Gerçekten çok yakışıyorsun.
Teşekkür ederim.
Sesin çok çok güzel.
Teşekkür ederim.
Yüzün de öyle. Gerçekten böyle insanın kalbi yüzüne vurur derler. Öylesin. Umarım yolun açık olsun bundan sonrası için de.
Teşekkür ederim. İnşallah e, insanları güldürebildiysem, eğlendirebildiysem ne mutlu bana.
Çok keyifli geçti.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Yolun açık olsun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Siz de buyurun.